Çağırdık bütün kulları yalnız Hakk'ın kulluğuna. Mevlana gibi bizler de isteyenler gelsin dedik. Çağırdık bütün kulları yalnız Hakk'ın kulluğuna. Mevlana gibi bizler de isteyenler gelsin dedik. Cefada hoş, sefada hoş, İslam'dan gayrısı hep boş. Yunus gibi ilden ile dolaşıp davete geldik. Cefada hoş, sefada hoş, İslam'dan gayrısı hep boş. Yunus gibi ilden ile dolaşıp davete geldik. Cihat açtık bütün küfre, ağzımızda tekbir ile. Allah'ın arslanı gibi kaleleri fethe geldik. Cihat açtık bütün küfre, ağzımızda tekbir ile. Allah'ın arslanı gibi kaleleri fethe geldik. Ey müminler, muvahhidler, şehadet aşkıyla yananlar, Hüseyin gibi Kerbela'da ölümüne cenge geldik. Ey müminler, muvahhidler, şehadet aşkıyla yananlar, Hüseyin gibi Kerbela'da ölümüne cenge geldik. Hakkın bekası uğruna can veren yarenler ile, Bediüzzaman ile bizler zindanlarda derse geldik. Hakkın bekası uğruna can veren yarenler ile, Bediüzzaman ile bizler zindanlarda derse geldik. Aşığız biz, aşk ehliyiz, Allah'ın aşıklarıyız. Onun uğrunda binlerce canımız fedaya geldik. Aşığız biz, aşk ehliyiz, Allah'ın aşıklarıyız. Onun uğrunda binlerce canımız fedaya geldik. Onun uğrunda binlerce canımız fedaya geldik.